Babaannenin ameliyatı bitmiş anneciğim. Çok da güzel geçmiş. Şimdi kapıyı niye açıyor yapıyorsun? Gel babaanneni bekleyelim. Gelmiyor mu? Bakayım. Bu ne? Yemek şeyi galiba. O yemekleri onunla getirmişler. Gel seninle asansörün oraya gidelim, babaanneni bekleyelim, olur mu? Arkadaşlar Rüzgar ve Rüya'nın babaannesi küçük bir operasyon geçirdi. Şimdi çok şükür ameliyatımız bitti. Çıkmasını bekliyoruz.
Böyle bir böyle.
Burada mı bekleyelim? Peki. Ne yapıyorsun ya?
1, 2, 3, 4.
Sen uzaylı mısın?
Evet, böyle.
Ol bakayım uzaylı.
Sen ödevini
Uzay.
Hadi.
kendin yapar mısın? Hala senin.
Rüya. Nasıl gidiyor anneciğim?
Güzel.
Arkadaşlar bu arada Rüya da hemen ödevlerini yapıyor. Bugün okula bu sebeple gitmemişti.
Anne. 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 Anne.
Babaannemize destek olduk. Bu arada arkadaşlar sizler de dualarınızı bekliyoruz. Hazır mısın? Ödevlerini bitirdin mi?
Hayır.
Asansörün oraya gidip babaanneni bekleyeceğiz. Hadi çıkmış ameliyattan ayılmasını bekliyoruz şimdi. Rüzgar biz seninle gidelim bekleyelim asansörün orada, yürü. Bu tarafta asansör. Aa, Rüzgar balık gördüm. Gel gel. Buradan gelecek babaannem, burada bekleyelim biz. Ne yapıyorsun sen? Ha, otomatik bak, bekle kapansın. Bekle. Kapan susam kapan. <gasps> Kapandı. Şimdi git aç. Allah sen açamadın. Abla açtı işte, gördün mü? Annem duydun mu bilgileri? Efendim.
Bir dakika geçti.
Bir dakika, bu ablalar şimdi gidip babaanneni alıp geliyorlarmış. Koş Rüya'ya da haber verelim. Koş koş koş. Ya anneciğim şimdi hadi söyle haberi. Hayır, bunun sürprizi mi olur? Babaannen gelmek üzere, iki tane ablayla konuştuk, onları almaya gidiyorlar. Yürü bekleyelim asansörün orada. Burada bekle. İşte bu ablalar gidecekler. Rüzgar sen inme aşağı. Ay keşke bize de izin verseler inmemize. Ay böyle bir şey bitti ya, üstünden yük kalktı vallahi benim de. Çok rahatladım. Sen de sevindin mi anneciğim? Ve kapı kapanıyor. Bu kapı geri açıldığında babaannen çıkıyor olacak.
Çok şükür.
Nerede kaldılar ya? Hala iniyorum. Nerede? Kaçıncı katta?
Dans ediyorum içinde.
<laughs>
Bak gölgem orada.
Hala aşağı iniyor gösteriyor ya. Yukarı çıkıyor göstermesi lazım artık. Biraz da burada bekleyelim karanlıkta. Ha, tamam mı Rüzgar? Karanlıkta bekleyelim birazcık da. Ben içeri giriyorum. Görüşürüz. Koş koş koş. Kapı kapanacak şimdi. Hadi kapan. Kapanmadı ya.
Kapan, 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 kapan.
Galiba geliyor. Bak üst oklar çalışmıyor ama okun yönü değiştiğine göre geliyor.
Ve kapı açıldı. Babaannen geldi, gördün mü? Annenin iyileştiğine göre, yani daha doğrusu ameliyatımız bitti. İyileşme aşamasına geldik. Bundan sonra uyuyup dinlenmesi ve bol bol dikkat ve düzenli beslenmesi lazım. Biz de ne yapalım? Hastanede ses yapmamalıyız. Şimdi çıkalım ve yavaş yavaş evimize gidelim.
Biraz daha kalmak istiyorum.
Anneciğim ben de istiyorum ama oturduğumuz zaman ister istemez kalabalık yapıyoruz. Ses yapıyoruz ama onun uyuyup dinlenmesi lazım. Vücudunun direnç kazanması lazım. Haydi asansöre, soldan. Asansöre. Rüzgar koş koş koş, gidecek şimdi asansöre, koş. Bakalım gidelim arabamıza. Montlarınızın önünü kapatın. Hava çok soğuk. Biz de kendimize dikkat edelim. Hastanelerde ne yapmıyoruz? Sesli olmuyoruz. Uyuyan diğer hastaları ya da dinlenen hastalara karşı birazcık fazla saygılı olmalıyız. Çünkü onlar şu anda hasta. Normalde de gürültü yapmamalıyız ama hastanelerde ekstra dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar siz de bunları unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olun.
olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Haydi bakalım biz de gidelim evimize güzelce.
Hoşçakalın.
Babaannenize şöyle güzel bir çorba mı yapsak acaba biz?
Videolarımıza devam edelim. Videolarımıza devam edelim.
İyileşince hemen çorba yapalım ona. Hasta çorbası. Sen de duydun değil mi o sesleri? Yukarıdan mı geldi sence? Merdivenlerin üstünden bir ses geliyor. Ne olabilir? Rüya hırsız mırsız girmiş olmasın eve. Yürü Tubi'ye de söyleyelim, beraber gidip bakalım. Yürü yürü yürü. Tubi, Tubi yukarıdan sesler geliyor. Üst kattan ses geliyor. Kalk, bir şeyler var.
Ne sesi?
Bilmiyorum, garip sesler geliyor.
Gelin bakalım be.
Yürü. Tubi dur. Yukarıda elektrik yok. Şunu alman lazım. Al bunu. Rüzgar sen de yürü. Yavaş. Tuba yavaş çık. Tubi yavaş.
Yavaş çıkmasın.
Yavaş.
Dur ya, yavaşça çık, yavaşça. Şişt, yavaş yavaş çık. Nereden geliyordu ses?
Işık açıp kapalı. Birisi ışığı açıp kapatıyor. Bak buradaki ışık kapalıydı, açıldı şu anda. Orada var mı bir şey Tubi?
Allah!
Ay! Ne oluyor? Ne var? Ne oldu ya?
Sen miydin?
Ya ama ya. Korktum. Bir şey soracağım. Oraya bakın, oraya bakın.
Rüzgarın gölgesiymiş o.
Tubi banyo bak. Birisi girip saklanmış olmasın. İki katlı burası çünkü ben korkuyorum.
Ana buradan da burada bir şey yoktu, orada gözüküyordu. Gelin.
Gelin. Burada bir şey olabilir mi?
Dırıt, dırıt.
De. Güzel anne.
Oğlum bağırma.
Ya dur. Dırıt.
Ay! Ya Rüzgar ya.
Sen emin misin rüzgarın yukarı çıkıp ses yapmadığına?
Rüzgar aşağıda senin yanında değil miydi Tubi?
Ben uzanıyorum, bilmiyorum.
Tubi, Tubi. Kapının arkasına bak.
Niye öyle yapıyorsun? Tribe soktun bizi.
Hayır! Ya Tubi her şeye bağırma, korkuyorum. Ay!
Böyle yaptım.
Ya niye yapıyorsun böyle?
Az önce böyle yaptım.
Üf. Allah'ım. Tubi burada gizli bir bölüm var.
Acaba
Tubi burada gizli bir bölüm var. Bak burada bir şey olabilir.
Annemin gelinliği var burada.
güvercin var filan geldi.
Ne?
Güvercin filan.
Annemin
Tabii benim gelinim var.
Aha gizli geçiş.
Gizli geçit.
buradan gizli bir geçiş.
Kızım birisi vardır, saklanıyordur. Dikkatli bakın. Bak sesleri duyuyorsun.
Ben yaptım o sesi.
<laughs>
Sesi ben yaptım.
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun?
Sesi ben annemin gelinliğini yırtıyorum. Ben yaptım o sesi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben duydum ama ses, eminim.
Ama
Allah'ım nereden geliyor bu ses?
az önceki ses ben yaptım.
Şu tarafa da bir bakayım. Dışarıda kimse var mı? Görünmüyor ki dışarısı. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yapma Rüzgar, korkuyorum. Dolapların içinde de kimse yok. Merdivene yakın durma. Nereye gitti Tubi ile Rüya? Ya ama ya. <laughs> Allah'ıma kavuşuyordum. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Sen bence bizi korkutmaya çalıştın, kendi korktun.
Ben çok bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şey yok.
Bak dur, ses geliyor. Tubi terastan geliyor ses.
Gelin bakalım.
Yürüyün.
La ilahe illallah.
Kuşlar falan olmasın, görmedim ama baktım demin. Çok yağmur yağıyor.
Açın bakayım, var mı orada bir şey? Allah.
Anam kuşlar şu kenardalar galiba.
Kuşlar.
Dur.
Tubi güvercinler mi onlar?
Çok yağıyor. Şu kenar bakayım.
Yuva mı yapmışlar?
Aa, şu kenardalar. Ah anam.
Ya tamam.
Gel. Gel gel oraya sığınmışlar.
Rüzgar gir içeri, korkutmayalım gel.
Gel Rüzgar. Korkutmayalım yazık, sığınmışlar kenara garipler ya.
Ya tabii ki de kuş olacaktı Tubi ya. Yani bizi korkuttun boşu boşuna değil mi Rüya?
Ben mi korkuttum? Siz beni çağırdınız yukarıdan ses geliyor diye.
Ben bir şey diyeceğim. Allah'ıma kavuştum, yemin ediyorum çok korktum.
Biz kendi kendimizi korkutmuş olmayalım.
Burada evet olabilir, kesinlikle haklısın ama ha bu da yemin ediyorum ya, yapma oğlum
Bu da hayalet gibi şey yapıyor.
Ben içeride birisini gördüm.
ya. Tövbe de. Aç bakayım dolabı. Dolabı aç, birisi var mı?
Rüya niye tribe sokuyorsun bizi ya gerçekten?
Bak, yok annem, kıyafet var burada. Kıyafetleri insan sanmışsındır kesin. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz birilerini aramaya devam ediyoruz.
Tamam gidiyorum.
Bugünlük bizden bu kadar.
Allah'ım dur, ne yapıyorsun?
Ay!
Diye rüzgarı patlattı.
<laughs>